Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Deniz. Bugün sizlerle beraber videonun başından da görmüş olduğunuz üzere en ucuz dragclick mouse'unu inceleyeceğiz arkadaşlar. Mouse şu an gördüğünüz gibi burada duruyor. E, mouse'un kutusu falan zaten arkadaşlar her şey klasik şeyler. E, çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve bu mouse'dan bir tane değil, iki tane var arkadaşlar elimde. Bu diğer mouse'u da aranızdan çekilişle birine vereceğim. Çekilişe katılmak için açıklama kısmından hemen detayları inceleyebilirsiniz. Mouse'un incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu videoda drag click, butterfly, jitter click olsun, Godbridge olsun bütün incelemelerini yapacağız. Şimdi şöyle hemen mouse'u açalım. Bunu kenara bırakıyorum bir tanesini. Hemen buradan mouse'u açalım. Evet, şu şekilde mouse'u açıyoruz. Şuradan çıkaralım. Allah, ters açmışız. Bir dakika. Tamam. Şöyle arkadaşlar mouse'u içinden çıkardım. Şu an mouse'u görüyorsunuz. Şöyle mouse'un kablosu falan gerçekten çok güzel. Şuradan görebiliyorsunuz umarım kameradan. Çok profesyonel bir kameram yok. Evet arkadaşlar, şimdi mouse'un programına birazcık göz atmak istiyorum. Mouse'un programında her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Ee, buradan D P I'niz olsun, her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an sekiz yüz D P I ayarladım. Normalde kullandığım D P I sekiz yüz. Buradan bu ayarımızı yaptık. Onun dışında buradan L E D'lerinizi ayarlayabiliyorsunuz. E, makro tuşlarınız ve tuşlara özel şeyler yapabiliyorsunuz. Ve mouse'da çok ilginç bir özellik daha var. Evet arkadaşlar, mouse'da bir de müzik light özelliği var. Çaldığınız müziğe göre mouse'un renkleri değişiyor. Umarım kamerada gözükür. Size de bunu göstereceğim. Buradan ayarlayabiliyorsunuz hangisini istediğinizi. Ben hemen bir şarkı açıyorum şuradan. Gerçekten efsane bir özellik arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bunu denemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi mouse'umuzun drag click, butterfly click, jitter click ve Godbridge denemelerini yapacağız sizlerle beraber. Öncelikle butterfly click'ten başlamak istiyorum. Sağ üst taraftan ne kadar G P S aldığımı görebilirsiniz. Tabii ki bu G P S sizde değişebilir arkadaşlar. Artabilir, azalabilir. Ee, sizin yapma, de, şey, yapmanıza göre değişir. Fakat ben size burada yapılabileceğini göstereceğim. Şöyle hemen butterfly click'le başlamak istiyorum. Şöyle butterfly click'imi yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on altı G P S'e kadar çıkabildim butterfly click ile. Jitter click göstermek istiyorum. Şöyle jitter click'imizi hemen deneyelim. Şöyle jitter click'te ise arkadaşlar on üç G P S'i gördüm. on üç on dört G P S'e kadar çıkabiliyorum ben. Şimdi ise drag click'te sıra. Mouse'umuzun kendi özelliği zaten en ucuz drag click olması arkadaşlar. Hemen burada deneyelim. Bu arada mouse'un Trendyol linki açıklama kısmında var. Oradan mouse'u alabilirsiniz ve mouse oradan favorilere eklemeyi unutmayın. Zaten çekiliş şartlarında da bu var. Mouse oradan hemen favorilere ekleyin bence. Ve videoya like atmayı unutmayın tabii ki. Şimdi drag click yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz bak on iki G P S. Sabit on iki G P S, on bir G P S'e düştüm. E, bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve bu Godbridge için gerçekten yeterli bir G P S. Şöyle hemen Godbridge için buradan blok seçelim kendimize. Hop, pembe yün seçtim arkadaşlar. Erkek rengi. Hemen buradan yukarı doğru çıkalım. Şöyle hemen bir yer yapıyorum. Umarım yapabilirim. Bu arada ben Godbridge'ci değilim, haberiniz olsun. Beni ilk defa izliyorsanız Godbridge yapmayı gerçekten bilmiyorum. Şöyle eğimimi koyuyorum. Umarım yapabilirim.
Gördüğünüz gibi azıcık ucundan da olsa bir, iki, üç, dört, beş blok şeklinde yapabildim. Ama arkadaşlar mouse'la gerçekten çok güzel bir şekilde eğer çalışırsanız Godbridge yapabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi azıcık da olsa yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde Godbridge'i yapabiliyorum. Ben normalde Godbridge yapmayı bilmeyen biriyim. Hani siz azıcık bile biliyorsanız bence çok kolay bir şekilde bu mouse'la yapabilirsiniz. Ki ürünün fiyatı da gerçekten çok ucuz. Bu devirde bu kadar ucuz mouse zor. Yani arkadaşlar e, bu şekildeydi. Size her türlü özelliğini gösterdiğimi düşünüyorum. Mouse'u Moonwalk'u da göstermek isterim fakat Moonwalk'u ne kadar denesem de yapamıyorum. Şöyle bir daha deneyeyim ama. Evet, Moonwalk'u gerçekten ben beceremiyorum. Siz yapabilirsiniz. E, Godbridge yapılan bir mouse'da Moonwalk hayli hayli yapılır ama ben o A D ayarını ayarlayamıyorum. Benim yapamamam sizin de yapamayacağınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Godbridge'i gördüğünüz gibi yaptık. Godbridge yapılan mouse'la çok kolay bir şekilde Moonwalk'la yapabilirsiniz. Bir tek çalışmanız gerekiyor. Hani sadece mouse'la yapılacak bir şey değil, çalışma da gerektiren bir şey. Ee, azıcık bile yapmayı biliyorsanız gerçekten bu mouse'la çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer çekilişe katılmadıysanız alt taraftan katılın. Bakın mouse burada duruyor arkadaşlar. Mouse'umuz burada duruyor, ikinci mouse'da. Hemen o çekilişe de katılın arkadaşlar alt taraftan. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Mouse'un linki açıklama kısmında var. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.